Muhterem Müslümanlar! Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel ile birlikte yolculuk ediyordu. Peygamberimiz, ey Muaz diye seslendi. Muaz bin Cebel radıyallahu anh, buyur ya Resulallah emrine amadeyim dedi. Peygamberimiz ile Muaz arasında bu karşılıklı konuşma üç defa tekrar etti. Ardından Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim kalbiyle tasdik ederek Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın resulü olduğuna şehadet ederse Allah ona cehennemi haram kılar. Aziz müminler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu bu yüce söz insanı kulluk şerefine erdiren kelime-i şehadettir. Kelime-i şehadet Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulu. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve resulüdür demektir. Kim bu tevhid beyanını dili ile ikrar ve kalbi ile tasdik ederse iman halkasına dahil olup mümin olur. Dini mübini İslam'a gönül verip Müslüman olur. Dünya ve ahiret saadetini elde etmiş olur. Kıymetli Müslümanlar, bizler Eşhedü en la ilahe illallah ikrarıyla Allah'tan başka hiçbir ilah kabul etmediğimizi, sadece O'na kulluk edeceğimizi ve ondan başkasına asla boyun eğmeyeceğimizi beyan ederiz. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek de alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah'ın kulu ve elçisi olduğunu kabul ve tasdik ederiz. Değerli müminler, kelime-i şehadet İmanın özü ve İslam'ın ilk şartıdır. Allah ile aramızda bir sözleşmedir. Rabbimizin rızasına talip olacağımıza ve Kur'an'ın yolundan ayrılmayacağımıza dair sözümüzdür. Kelime-i şehadet peygamberimizle aramızda ahittir. Bu ahitle bizler peygamberimizin sünnetine sımsıkı sarılmanın imanımızın bir gereği olduğunu beyan ederiz. Allah'ın rızasına kavuşmanın Resulüne itaatten geçtiğini bir kez daha ifade etmiş oluruz. Kelime-i şehadet aynı zamanda bir duruştur. Öyle bir duruş ki hayatının her alanına İslam'ı aktarmayı ilke edinen, hak davasından ve hakikat yolundan ayrılmamayı ilan eden, İslam'ın yüce değerlerinden hiçbir zaman ödün vermemeyi taahhüt eden Müslüman duruşu. Aziz Müslümanlar, Kelime-i şehadet üstün bir amel, faziletli bir zikir, muazzam bir duadır. Ümmeti Muhammed olarak bizler kelime-i şehadetle alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olur, selamete ereriz. Şeytanın ve nefsin esaretinden kurtulup gerçek özgürlüğün tadına varırız. Her türlü kötülükten, bela ve musibetten emin oluruz. Kabirde azaptan, mahşerde cezadan bu tevhid ile kurtuluruz. Cennetin kapıları bu sözle açılır. Cemalullah'la ancak bu sözle müşerref olunur. Hutbemi Cenabı Hakk'ın bize öğrettiği şu duayla bitiriyorum. Rabbimiz Doğrusu biz Rabbinize inanın diyerek imana çağıran bir davetçiyi işitip iman ettik. Rabbimiz günahlarımızı bağışla. Kötülüklerimizi sil ve iyilerle birlikte canımızı al. Kıymetli kardeşlerim, bir hususa dikkatinizi çekmek istiyorum. Son günlerde dünya genelinde ve ülkemizde virüsün yeni ve daha hızlı bulaşan türlerinin yaygınlaştığı hepimizin malumudur. Dolayısıyla salgın tedbirlerine daha bir özenle riayet edelim. Hem kendi sağlığımızı hem de sevdiklerimizin sağlığını korumak için tedbiri elden bırakmayalım.